Kıymetli izleyicilerimiz, bugünkü cevaplayacağımız sorumuz emlakçı kendi mülkiyetindeki gayrimenkullerin zekâtını vermekle yükümlü müdür? Emlakçıların ticari amaçla alıp sattıkları gayrimenkuller zekata tabidir. Buna göre emlakçıların alıp satmak amacı ile mülkiyetlerinde bulundurdukları gayrimenkuller bunlardan kaynaklanan borçlar düşüldükten sonra değeri nisap miktarına ulaşmış ve üzerinden bir yıl geçmiş ise kırkta bir, yüzde iki buçuk oranında zekata tabidir. Her bir gayrimenkul üzerinden ayrı ayrı bir yıl geçmiş olması şart değildir. Dolayısıyla zekat vermekle yükümlü olduktan sonra mülkiyete geçen emlakın diğer mal ve emlak ile birlikte hesaplanarak zekatı verilir. Bu kapsama giren gayrimenkullerin zekatları verilirken o sıradaki piyasa değeri esas alınır.